Gülme yüzüm alan anacak haline Dön bir bak ahvan haline haline Tövbe getir boşama geçen gününe Durma kalbim sen Allah de Allah de Her geçen gün aleme yine geçiyor Ömür kalem günden güne koşuyor Ecel heran an birini esinse ki Gülme yüzüm ağlanacak haline Ecel heran an birini esinse kalbim sen ana Allah de Allah Bir azıcık ömrüm vardır elimde Hakkın ismi zikretmemiş dilimde Viran olmuş baygumuş öter evinde Gülme yüzüm alana nacab haline Viran olmuş baygumuş öter evinde Kalbimsem Allah de, Allah de. Sur üfrülür, hemenen hemen kabir açılır. Hüryan olup mahşerine göçülür. Sıratından geçinip kevseri çilinir Gülme yüzüm sen Allah de, Allah de Mizan kurulacan günah dartılır. Ameli salih olanlar kurtulur Cennet kapılardan ona açılır Durma kalbim sen Allah din Allah din. Cümle alem mahşer günü toplaşır. Güneş iner bir mınır, zırak yaklaşır. Günahın çok seni cehennem alır. Durma gönlüm sen anlam. Allah de Allah de Günahın çok ise cehennem arır. Durma kalbim sen Allah de Allah de Cehennemin kapıların açılır Etrafına ateşleri saçılır Kalle kuyusuna oradan geçilir Durma kalbim sen Allah din Allah bütün ruhlar için Allah rızası için Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed